Lan oğlum 2 ay olmuş, 2 ay ve ben sizlere video atmıyorum. Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Ben iyiyim. Sorduysanız da ben iyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. 2 aydır video gelmiyormuş. Yani bunun başlı sebepleri var. Ve 2 ay olduğundan gerçekten hiç haberim yoktu. Ben bir ay oldu diye biliyordum ama 2 ay olmuş. Yani gerçekten zaman akıp akıp geçiyor arkadaşlar. Yani sizlerden özür diliyorum. Neden video gelmiyor arkadaşlar? Çünkü derslerim var. Derslerim çok yoğun. Üst üste dersler arkadaşlar, yani 1.40, 2, 2 3'e kadar ders yapıyorum. Sonra ders çalışıyorum, dışarı çıkıyorum. Yani o yüzden videoda atamıyorum arkadaşlar. Yani bu yüzden sizlerden çok çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Artık bundan sonra videolar gelmeye inşallah devam edecek arkadaşlar. İnşallah diyorum. Bakın yani sizlere de söz veremiyorum. İnşallah diyorum. Yani bir önceki 2 ay önceki videomda da video gelmemesinin sebebini açıklamıştım ve bu da bir video gelmemesinin sebebi o ikinci olarak yansıyacak arkadaşlar sizlere. Sizlerden gerçekten çok çok özür diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. 18 aboneye düşmüşüz 24 aboneden. Yani bir şey demiyorum. Herhalde video gelmediği için düştük. Sizlerden çok çok özür diliyorum. Siz beni yalnız bırakmayın. Ben de sizi yalnız bırakmayayım arkadaşlar. Videolardan eksik etmeyin ben sizi. Arkadaşlar şimdi benim dersim başladı. 5 dakika geç kaldım. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz de geçin derslerinize varsa dersleriniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atsın demiyorum çünkü YouTube biliyorsunuz çocukların videoların, çocuklar videoda olunca, çocuklar video çekince yorumları kapatıyor. Yani yorum atamazsınız isteseniz de. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar bu videoyu. Abone de olmayı unutmayın. Lütfen tekrardan bizi yukarılara taşımaya çalışalım beraber. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.